Herkese merhabalar arkadaşlar. Saçımla bir anımı anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Annem dört yaşıma kadar saçımı kestirmemiş. Çok uzundu. Böyle dizime geliyordu arkadaşlar. Dizime o derece uzundu. Ama onun yıkanması, hele ki hele ki taranması, hele ki kafamda tutması çok zor oluyordu. Biz ailecek bir karar verdik ve dedik ki biz bu saçı kestirelim. Ben istemeyerek yaptım ama çok zorlanıyordum arkadaşlar. O saç nerede mi? Tabii ki de burada. Arkadaşlar ben evcilik oynarken böyle bana kendime takıyorum, bebeklerime takıyorum. Böyle tatlı komik oyunlar oynuyorum arkadaşlar. Bu arada fırlarım nasıl? Kendi tasarımım. Yüzüm nasıl peki arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu saçımı tarayarak kapatmak istiyorum. Gelin bakalım. Bay bay.